Akkuyu işçisi yalnız değildir. Akkuyu işçisi yalnız değildir.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaatında yaşanan iş cinayetlerini hem İl Sağlık Müdürlüğü'ne hem de e, İl Çalışma Müdürlüğü'ne e, defalarca defalarca önlem alınması için ilettik. Ancak tabii ki e, en başta biz biliyoruz ki patronların kar hırsı, e, siyasilerin iktidar hırsı e, mevcut oldukça işçilerin de e, yaşama hakkı pek tabii e, devamlı ihlal edilecektir. Bu minvalde e, işçi mezarlığına dönmüştür nükleer güç santrali inşaatı. E, defalarca bu inşaatın durdurulmasını, gerekli önlemler alınmasını söyledik. Ancak son gelinen dönemde e, bu kez de bir salgın durumuyla karşı karşıyayız. Bunu nereden biliyoruz? Sevgili dostlar, işçilerin WhatsApp grubu mesajlarından biliyoruz. İşçilerin e, menenjit salgını altında, e, tehlikesi altında çalıştığını bu mesaj bizlere gösteriyor. Peki onlara e, söylenen e, tedbirler, alınan tedbirler ne? Sevgili dostlar, e, besinlerinize C vitamini ekleyin, soğan, sarımsak ekleyin. E, belki depoda e, şey varsa, antibiyotik varsa beş yüz miligramlık beyin zarınızdaki, omuriliğinizdeki o e, iltihabı böylelikle geçirebilirsiniz diyen e, mesajlar. İşte birbirinizden uzak durun. İşte iki e, ayrı iş yerinde e, Akkuyu'da e, büyük bir tecrit var. İşte bu, bu çalışanlardan, bu arkadaşlardan uzak durun gibi e, geçersiz, faydasız e, önlemler, güya sözde önlemler e, alınmasını öneriyor e, şeyler, şirket yöneticileri.
Günlerdir Akkuyu Nükleer Santral İnşaatı işçilerinin bakteriyel menenjit virüs hastalığıyla hastanelere sevk edildiğine dair iddialar devam ediyor. on bir Ocak iki bin yirmi dörtten bu yana en az, en az üç işçinin hastalığı kesinleştiği bilgileri gelmektedir. İşçilerin Silifke Devlet Hastanesi ve Tıp Fakültesi Hastanesi'ne gönderilerek izole edildiği bilinirken Mersin İl Sağlık Müdürlüğü ya da inşaat şirketlerinden herhangi bir açıklama dahi yapılmıyor. Çok değil, geçtiğimiz Eylül'de işçilerin hijyen koşullarına dair isyanı, bozuk yemeklere nasıl zehirlendiklerini kendilerinden dinlemiştik. Bir işçinin tuvaletler bozuk, saha genelinde hijyen olmayan bir ortamda insanların tuvalet ihtiyacını karşılıyorlar. Sabah saatlerce sıra bekliyoruz. Ruslar önce giriyor. Araçlarımız eski model olduğu için sürekli kazalar meydana geliyor ve bu kazalarda ölen insanlar iş kazası deyip üstünü kapatılıyor. Yaşadıkları durumdan memnun olmayıp ses çıkaran işçilerin de kartlarını alıp yaka paça dışarı atıyorlar dediğini unutmadık.
Hijyen gerekliliklerinin olmadığı, işçilere insani hiçbir koşulun layık görülmediği, yemeklerini bile ikinci sınıf insan muamelesiyle yedikleri o inşaat sahasında şimdi ise bakteriyel menenjit kol geziyor. İşçilerin durumu hakkında tek bir bilgi dahi verilmiyor.
Rantınıza geçit vermeyeceğiz. Rantınıza geçit vermeyeceğiz.
Akkuyu Nükleer Santral inşaatında kaç işçi bakteriyel menenjit virüsüne maruz kalmış durumdadır? Hastanelerde izolasyona alınan emekçilerin durumu nedir? Enfeksiyon ile yayılan bu hastalığın aktarım mekanizması hava iken çalışma koşullarında hangi durumlar yaşanmış ve hangi önlemler alınmıştır? Dikkatli olalım, şu arkadaşlardan uzak duralım gibi basit uyarılar dışında hiçbir şey yapılmayarak hastalığın işler arasında ölümcül riskler taşıması göz ardı edilmiştir. Mersin İl Sağlık Müdürlüğü ve İnşaat Şirketi işçilerin sağlık durumu hakkında neden tek bir açıklama dahi yapmamıştır? İşçilerin aileleri, yakınları ve diğer işçiler konusunda herhangi bir önlem alındı mı? Hastalığın durumu salgın boyutuna ulaştı mı? İşçiler arasında hayatını kaybeden oldu mu? İşçilerin sağlık durumu ve hastalığa neden olan çalışma koşullarını açıklamakla yükümlüsünüz. Ne bu ekosistemi sizin rant sevdanıza bırakırız ne de tek bir işçinin hayatını hesap vereceksiniz. Emekçilerin ve ailelerin canını ellerinize bırakmayacağız.
Şimdiye kadar hiçbir açıklama, hiçbir tedbir alınmadığı için demek ki bilmiyorlar diyerek biz buraya geldik ve bunu ihbar ettik. Bundan sonrası İl Sağlık Müdürlüğü'ndedir. Biz takipçisi olacağız. Bekliyoruz alınacak tedbirleri ve yapılacak açıklamaları.